Arkadaşlar Oynama kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size slime yapmayı öğreteceğim. Şimdi ilk önce tıraş köpüğüyle başlayalım. Kaşığımızı alalım. Şimdi buradan mı dökülüyor? Ha, buradan dökülüyormuş. İlk önce şarkılayalım. Şimdi arkadaşlar şimdi bu kadar sıktık. Şimdi karıştıralım biraz. Annem çok döktüğü için. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Şimdi bunu dökeceğiz. Şimdi dökelim. Arkadaşlar şok dökmem lazım. Yoksa olmaz. Bildiğiniz gibi. Slime videosu istemişsinizdir. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi karıştıracağım. Karıştıralım, karıştıralım. Zaten şimdi tutkal dökeceğimiz için artık bu böyle olmaz. Birazdan zaten onu dökerim. Şimdi bunu dökelim. Karıştırıyorum. Yerden devam ediyorum. Elimle yoğuracağım. Ondan sonra boraksı dökeceğim. Arkadaşlar bundan koydular anne babamlar. Şimdi tekrardan yoğurayım. Çok çok oldu ama. Bütün elim köpük köpük oldu. Şimdi elim köpük köpük oldu.
Biraz dökeyim ya buradan. Biraz daha mı dökeyim? Arkadaşlar yoğurmanın halini hala yapıyoruz. Şimdi kaseyi alalım. Şimdi şuraya koyalım. İstediğim hale getirebiliyorum. Biraz şimdi bırakacağım. Ya da eklemeyeyim. Zıplamış hale geldi bu. Bile. Şimdi çok güzel esnek yapayım. Arkadaşlar şimdi slime bir yere yapışıyor. Yere yapışmasın da annem kızar. Şimdi yapıyorum. Bu tıraş köpüğünü aldım. Şu slime'ı alayım bari. Kaşığa yapıştı. Şimdi yapayım. Arkadaşlar parmaklarımı içine geçiriyorum. Arkadaşlar siz de böyle slime'ler yapabilirsiniz. Korona olduğu için maske takarak çıkın. Oyuncakçıya gidin, orada hemen söyleyebilirler. Şimdi şöyle de bastıralım. Korona olduğu için her zaman böyle şeyler yapabilirsiniz. Belki evinizde vardır, belki yoktur. Yoksa da gidip alabilirsiniz maskeyle. Çünkü korona olduğu için maskeyle dedim. Şimdi böyle açalım. Kuzenliğime, akrabalarıma ya böyle şeyler yapabilirim öyle işte.
Belki Bekir'e de yapabilirim. Ona da bir sürü yakadın. O da güzel videolar atıyor. Bazen biz onunla kavga etmiş oluyoruz ama yine de güzel şeyler çekebiliyoruz. Zaten bütün günlerimiz sonunda geçti. Bebekliğimiz sonunda geçti. Şimdi böyle yorumaya devam edelim. Artık istediğim hale oynayabilirim. Tıraş köpüğü, tutkal, boraks, öyle şeyler yazdım, zaten söylemiştim. Onları alın ama şimdi yani toz gibi bir tane tutkal alın, işte onunla güzel oluyor. Su tutkalından almayın yoksa benim gibi güzel olmaz. Güzel yapıyorum şu anda. Bay bay. Şimdi istediğim halde oynayabilirim. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Şimdi videoyu kapatıyorum. Bay bay.